Herkese selamlar gençler. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Mikail Hocanız. on ikinci sınıfların birinci dönem birinci yazılı zamanı geldi. Size çok güzel bir prova hazırladık arkadaşlar. M E B sorularına dikkate aldık ve M E B'in kitabındaki sorulara dikkate aldık ve en ideal soruları seçerekten arkadaşlar size bir sınav yapacağız şimdi. on soruluk bir sınav. Şimdi sorularımızı da çap yayınlarından aldık arkadaşlar. Şimdi sizden istediğim şu. Bu işten en iyi şekilde faydalanmak istiyorsanız ister benden yazılı provası dinleyin. Sadece benden dinlemekle kalmayın. Bence bütün hocalarımızın çözdüğü yazılı provalarını çözün arkadaşlar. Bu sizin için büyük bir şans. Ama öncesinde alın kendiniz arkadaşlar, kendiniz bir kırk dakika ayırın, çözmeye çalışın. Daha sonra dediğime dikkat edin bakın. Çözdüğünüzü de çözemediğinizde mutlaka benden dinleyin. Çözseniz de çözemeseniz de mutlaka benden dinleyin arkadaşlar. Bu sizin için en güzel faydalı olan yöntemdir, tamam mı? Şimdi geçelim. E, logaritma sorulacak arkadaşlar ve arkasına da bir iki tane dizi sorusu koyduk. Toplam on tane soru var. E, aritmetik dizi, geometrik dizi soruları koymadık arkadaşlar. Genelde sorulmayacak çünkü. Böyle geldi sürekli bize ve e, sorulara baktığımız zaman da sorulan M E B'in yayınladığı senaryoya baktığımız zaman da arkadaşlar bu ağırlıkta gördük zaten soruları. Şimdi gelin çözmeye başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet, birinci sorumuz arkadaşlar bir taban değiştirme sorusu. Şöyleydi bak, tabandaki logaritma yukarıya çıktığı zaman tabanla üssü yer değiştiriyordu. Bakın altı çarpı siz bunu yukarıya alırsanız logaritma otuz tabanında dört olur. Ters çevirdiniz yani. Burası yirmi dört çarpı logaritma arkadaşlar tabanınızda otuz var. Şurası kök üç olur. Burası on iki çarpı logaritma tabanınızda otuz var. Burası beş olur arkadaşlar, tamam mı? Pekala, şimdi bak çok iyi dinleyin beni. Bizim burada yapmamız gereken nedir? Şimdi gençler şu bak altıyı bunun tepesine, yirmi dördü bunun tepesine, on ikiyi bunun tepesine atabilirsiniz, tamam mı? Şöyle yapacaksınız. Bakın bu altı buraya geçsin. Bu yirmi dört bunun üstüne geçsin. Bu on iki de bunun üzerine geçsin arkadaşlar. Şimdi diyorum ki logaritma otuz tabanında, çok iyi dinleyin, otuz tabanında altı üzeri dört, dört üzeri altı dediniz. dört üzeri altı. Burası logaritma otuz tabanında kök üç üzeri yirmi dört. Burası logaritma otuz tabanında beş üzeri on iki dediniz. Şimdi gençler bakın bu dört üzeri altı ne demektir? Şimdi dört üzeri altı şurada analiz edelim. dört dediğiniz ikinin karesi, ikinin karesinin altıncı kuvveti iki üzeri on iki yapacaktır. Peki kök üç üzeri yirmi dört. Kök üç üzeri yirmi dört demek arkadaşlar, bakın şunun derecesinde iki var ya, bu yirmi dört bu ikiye bölünür ve üç üzeri on iki yapar. Bu da zaten beş, beş üzeri on ikidir. Şimdi aralarda artı varsa bunlar çarpılıyordu. Yani şöyle çarpılacaklar. Bu logaritma otuz tabanında dört üzeri altıyı iki üzeri on iki diye yazdım.
E, kök üç üzeri yirmi dördü üç üzeri on iki diye yazdım. Bunu da beş üzeri on iki diye yazdım. Ve böylece logaritma otuz tabanında ikinin üçün beşin çarpımı otuz yapar. Şu üstteki on iki buraya yazılır arkadaşlar, tamam mı? Yani aynı üssün altında tabanlar normal çarpıldılar. Peki buradaki on ikiyi şöyle tepeye getirdim. Önüne getirdim bunun. on iki çarpı logaritma otuz tabanında otuz. otuz tabanında otuz da bir demektir arkadaşlar. on iki kere bir on iki yapar. Yani cevabınız buradan on iki olur. Bu bir. Bu bir. Şimdi gelelim ikinci soruya. Bakın şimdi bize demiş ki ikinci soruda. Bakın sorular çok güzel arkadaşlar. Yani bunu içinden böyle rahatlıkla çıkarsanız inşallah yarınki sınavınızda, yarın demeyeyim de hani <laughs> yarınki sınav demenin, dememin sebebi şu. Herkes sınav akşamında dinliyor ya, ondan dolayı yarınki diyorum ben. Şimdi arkadaşlar logaritma m çarpı n, yarınki sınavınızda lafı bitireyim. Başarılı olacaksınız. Güzel sonuçlar alacaksınız inşallah. Şimdi logaritma m n üzeri n eşittir bir bölü k'ymış. Logaritma m tabanında n'nin k cinsinden eşitini soruyor. Bakın şimdi çok dikkatli dinleyin beni. Şimdi buradaki arkadaşlar logaritma m n ve n var ya, şu tabanla şu üst yer değiştirince bu n, burası m n olursa bu karşı taraf k olur. Karşı taraf ters döner. Tamam mı? Peki şimdi şunu ayrıştıralım. Burası logaritma n tabanında m artı logaritma n tabanında n diye yazdık. Burada k var. Bakın şu gördüğünüz arkadaşlar birdir. birdir burası. Ve bunu sağ tarafa attığınız zaman logaritma n tabanında m dediğim ifade k eksi bir olur. Ve ama bize m tabanında n'yi soruyor. Bunların tekrar yerini değiştirirsem logaritma m tabanında n bir bölü k eksi bir olur diyeceğiz. Ve cevabınız arkadaşlar budur diyeceksiniz, tamam mı? Peki güzel bir soruydu. Devam ediyoruz. Harika sorularla karşılaşacaksınız. Şimdi bir tanım aralığı sorusu arkadaşlar. Şimdi hatırlayalım ki neydi? Logaritma fx tabanında gx olduğu zaman şu gx dediğiniz sıfırdan büyük oluyordu. Fx dediğiniz de arkadaşlar sıfırdan büyük oluyordu. Aynı zamanda taban birden farklı olması gerekiyordu. Şimdi bunu çözeceğiz. Zor değil bakın. dokuz eksi x dediğiniz sıfırdan büyük olmalı. X kare eksi üç dediğiniz sıfırdan büyük olmalı. Aynı zamanda x kare eksi üç dediğiniz birden farklı olmalı. Değil mi? Peki bu eksi x'i sağ tarafa attın. X küçüktür dokuzdan. X kare büyüktür üçten dedin. Evet dedin. Peki x kare eşit değildir dörde dedim burada da. Tamam mı? X kare dörtten farklı. O zaman x farklıdır ikiden. X farklıdır eksi ikiden diyeceksin. iki de olamaz, eksi iki de olamaz. Pekala. Şimdi dokuzdan küçük, karesini aldığın zaman da arkadaşım ne olacakmış? üçten büyük olacak. Peki en geniş tanım aralığını soruyor benden.
Şimdi şunu konuşalım. Bak şimdi x kare büyüktür üçten dedik mi dedik. Peki x kare üçten büyükse nasıl çözeceğiz bunu? Bak bunun bunu nasıl çözeceğiz? X dediğiniz büyüktür kök üçten veya da x dediğiniz küçüktür eksi kök üçten. Ya kök üçten büyüktür ya da eksi kök üçten küçüktür. Peki bunun matematikçesini anlatayım. Yani bunu böyle hocaya yazılıda nasıl yazarsanız daha güzel, daha makbule geçer, tam alırsınız. Her iki taraf kök içine alınır. Tamam mı? Bu mutlak içinde x diye çıkar. Büyüktür kök üçten olur. X ya kök üçten büyüktür dersiniz, bu mutlak değerden gelen bir özellik. Ya da küçüktür eksi kök üçten dersiniz. Şimdi biz nereye alacağız arkadaşlar? dokuzdan küçük olacak. Kök üçten büyük, eksi kök üçten küçük. Arkadaşlar bakın. Şimdi bu bulduğumuz ve bu bulduklarımızın kesişimini alacağız. Çok iyi dinleyin şimdi. Bir tane sayı doğrusu çekiyorum ben. Ne var abi burada? Bak eksi kök üç var. Kök üç var. Bir de dokuz var. Çok iyi dinle beni. dokuzdan küçük diyorsa al bu tarafa alıyorsun. Peki yukarıda ne çıktı? Kök üçten büyük çıktı. Bir de eksi kök üçten küçük çıktı. Heh. Şimdi bu iki çizginin üst üste düştüğü yerleri almak zorundasın. Heh, buraları almak zorundasın. Tamam mı? O zaman yazıyorsun. Eksi sonsuzdan eksi kök üçe, eksi sonsuzdan eksi kök üçe böyle birleşim kök üçten dokuza. Evet ama ne istemiyorum ben? ikiyi istemiyorum. Eksi ikiyi istemiyorum. İşte buradan çıkmalısın. Eksi iki ve ikiyi çıkarmalısın. Çünkü iki kök üçten büyük bir sayıdır. Bu aralıkta iki var. Eksi iki de eksi kök üçün küçüğü olan bir sayıdır. Bu aralıkta da eksi iki var. Bunları çıkarmalısın. Çünkü bunlar paydayı bir yapıyor. Tamam mı arkadaşım? Peki böylece işte sizin çözüm aralığınız işte budur arkadaşlar. Budur. Tamam mı? Bu şekildedir diyeceksiniz. Evet, çok güzeldir. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. İyi dinleyin beni. Bize demiş ki x kare artı y kare seksen dokuz. Logaritma x artı logaritma y iki. Şimdi gençler arada artı var ise bunlar çarpılıyordu. Bakın logaritma x çarpı y eşittir iki. Bunun tabanında ne var? on var. on var. Görülmüyorsa on var. Bu on karşıya geçer. X çarpı y onun karesinden yüz yapar. Peki şimdi gençler x artı y'nin mutlak değerini soruyor. Tamam. Bu x artı y'nin mutlak değerini bana sordu. Bu maviyle yazdığım bak bu bu bu. Şimdi karesini alsana bunun. Al. Aldın. Ne yapar? X kare. Birinci ikincinin çarpımı katı iki x y. İkincinin karesi y kare. E x kare artı y kare zaten seksen dokuzdu.
X y'yi de sen yüz buldun. iki x y iki yüzdür. Yani burayı yüz buldun ya sen. Ne yaptı? iki yüz seksen dokuz yaptı. Şimdi x artı y'nin mutlağının karesi iki yüz seksen dokuz mu yaptı? Evet. O zaman x artı y ne demektir mutlak? on yedi demektir. on yedinin karesi iki yüz seksen dokuz yapar çünkü, tamam mı? Cevabınız on yedidir. Bu dört. Gel bakayım beşe. Bak beşte güzel bir soru. Yani bunların hepsi güzel. Şimdi logaritma x tabanında y artı logaritma y tabanında x ikiymiş. X eşittir y kare eksi on iki bölü dörtmüş. X ile y'nin çarpımı nedir diyor. Şimdi gençler bakın. Logaritma x tabanında y'ye ben a dersem logaritma y tabanında x bir bölü a olur. Tam tersi. E yaz bakalım şimdi bunu. Nedir bu? A artı bir bölü a eşitmiş ikiye. E ne yapar böylece? A kare artı bir bölü a yapar. Bu ikisini çarptın, yukarıya ekledin. Eşitinde de iki var. Bu ikiyi at, bu a'yı at karşı tarafa. A kare artı bir iki a'ya eşit ve a'yı iki a'yı sol tarafa çek. A kare eksi iki a artı bir oldu. Hmm, eşitinde de sıfır var. Ne görüyorsun burada? Gördüğün şeyi söyle bana. Hocam bu tam kare diyeceksin. Bu tam kare, yani a eksi birin parantez karesi sıfırsa a eşittir buradan birdir. Bu a eksi birin karesidir. Bak birincinin karesi çarpımlarının iki katı, ikincinin karesi, bunu görmelisin. Bunu görmelisin. A buradan bir. A buradan bir ise nedir arkadaşlar bir olan? Logaritma x tabanında y bir. Peki o zaman x'i karşıya atarsanız y eşittir x üzeri birden x yapar. X ile y birbirine eşittir yani. Tamam. X ile y birbirine eşittir. E biz yukarıdaki şu ifadeyi ele alalım şimdi. X eşittir. E y'nin olduğu yere x yazalım bari o zaman. X kare eksi on iki bölü dört. Ne yapar bu? dört x eşittir x kare eksi on iki yapar. Bu dört x'i sağa at. sıfır eşittir x kare eksi dört x eksi on iki yapar. Ve x x ve burası eksi altıya iki. Bakın çarpıp topladınız burayı verir. Şimdi her bir çarpanı tek tek sıfıra eşitleyelim. Bunu sıfıra eşitle, bunu da sıfıra eşitle. X buradan bir altı çıksın, bir de eksi iki çıksın. Ama sen altıyı almalısın. Sen altıyı almalısın. Neden? Çünkü negatif olamaz taban. Üst tarafta negatif olamaz. X buradan altı. X altı ise Y de altıdır. X de Y'nin çarpımı böylece otuz altı yapar. İşte cevabınız budur. otuz altıdır. Tamam mı? Peki harika gençler. Devam ediyorum şimdi.
Evet, altı numaradayız. Gelin bakalım. altı numarada bak yine bir üst ve taban değiştirme sorusu arkadaşlar. Bakın on dört var, işte burada yedi var vesaire. Şöyle yapalım arkadaşlar. Bakın şu yedi ile bu yer değiştirebiliyordu. Yani A üzeri logaritma B tabanında C, bu C ile A yer değiştire, yer değiştirebiliyordu. C üzeri logaritma B tabanında A diye yazılabiliyordu. Bunlar yer değiştirsin. yedi üzeri logaritma x tabanında iki artı yedi üzeri logaritma x tabanında iki olur. on dört. Bir tane burada, bir tane de burada. iki tane yedi üzeri logaritma x tabanında iki eşittir on dört. E şimdi bu iki buraya bölü olarak geçerse bak burada yedi kalır. yedi üzeri ne yedi yapar? yedi üzeri bir yedi yapar. Öyle değil mi? O zaman logaritma x tabanında iki, yedi üzeri, hatta yazayım bu yedi ise o zaman buradan buradan ise logaritma x tabanında ikinin bir olması lazım arkadaşlar. X karşıya geçerse x üzeri bir iki olması lazım arkadaşlar. X eşittir ikidir yani. X buradan ikidir. Bana zaten x'i soruyordu. Cevabınız ikidir. Bu altı. Gel. Evet bak bu da güzeldir. Diyor ki denkleminin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisidir demiş gençler bize. Şimdi diyor ki burada bak x'i görüyorsunuz yedi tabanında, öyle değil mi? Ben şu x'i karşı tarafa attım. Yani mesela a üzeri b eşittir c ise hani bu b dediğiniz a karşıya logaritma a tabanında c olarak geçiyor ya. Aynen bu bir taban sonuçta. Bu x'i karşı tarafa at. Logaritma yedi tabanında x, logaritma x tabanında üç yüz kırk üç x kare yazdınız. Peki. Devam. Bak logaritma yedi tabanında x, logaritma bak x tabanında üç yüz kırk üç artı logaritma x tabanında x kare diye ayırdınız. Çünkü bu çarpma durumundaysa, bu çarpma durumundaysa bak buradaki üç yüz şu sarıyla boyadığım yerler, bunları ayrı ayrı araya artı koyup yazdınız. Peki devam ediyorum. Bitmedi işimiz. Bu iki başa geçer. Şöyle olur. Bak gel alttan devam et şimdi. yedi tabanında x, logaritma x tabanında bu üç yüz kırk üç yedinin kübüdür. Farkına varman gerekiyor. Bu ikiyi başa koydum. iki logaritma x tabanında x oldu. E bu x tabanında x birdir zaten. Devam ediyorum. Tekrar yazayım. Kaçırmadan devam etmenizi istiyorum. Bak üç karşıya geçti. Yani şey önüne geçti. üç logaritma x tabanında yedi. Buradaki üç başa geçer değil mi? Başa geçer. Evet burası da iki kere birden iki kalır. Şimdi bitti mi işimiz? Hayır bitmedi. Bitmedi. Bakın şu gördüğünüz A, şu gördüğünüz bir bölü A. Birbirinin tersi çünkü bunlar. Evet. O zaman şöyle yapalım gelin. Gelin şöyle yapalım.
Ben buna A dedim mi? Dedim. Burası üç bölü A oldu mu? Oldu. Artı iki. Bununla bunu çarpıp yukarıya ekledim. A eşittir üç artı iki A bölü A. A'yı karşıya atarsam A kare eşittir iki A artı üç olur. Bak A'yı karşıya attım. Sola çekiyorum bunu şimdi. A kare eksi iki A eksi üç sıfır. Şimdi bulacağız bakın. Bu A ve A oldu. Burası da eksi üçe bir oldu. Çarp topla ortayı verir. Her bir çarpanı tek tek sıfıra eşitlerseniz buradan A ne gelir? üç gelir. Buradan A ne gelir? Eksi bir gelir. Tamam. Bizim A dediğimiz logaritma yedi tabanında x'ti. Heh, o zaman o zaman ben diyorum ki son hamlem olarak bakın logaritma yedi tabanında x eğer üç ise x buradan yedi üzeri üç. Biri bu. Logaritma logaritma yedi tabanında x eğer eksi bir ise x buradan yedi üzeri eksi bir. Biri de bu. Yani bir bir bölü yedi bir de yedi üzeri üç. yedi üzeri eksi bir demek bir bölü yedi demektir. bir bölü yedi bir de yedi üzeri üç. Yani cevabınız arkadaşlar budur. Çözüm kümeniz sizin bir bölü yedi, kendim de yazayım, yedi üzeri üçtür diyeceksiniz. İşte budur arkadaşlar. Bakın güzel bir sorudur. Tamam mı? Peki bu böyledir. Şimdi gelelim buna. Diyor ki bize arkadaşlar, A ve B birden farklı pozitif gerçel sayılar olmak üzere. Bak şöyle bir ifade vermiş. Bu sağlanmaktadır. Hangileri her zaman doğrudur? Şimdi bak size şunu anlatacağım ben. Eğer ki logaritma iki tabanında üç yazıyorsa bu kesinlikle sıfırdan büyüktür. Kesinlikle. Neden arkadaşlar? İkisi de aynı cins olursa, yani ikisi de birden büyük olursa sıfırdan büyük olur. Ama bunlardan biri ister taban ister üs. Bak vurgularıma dikkat et. İster taban ister üs. Mesela bura bir bölü iki olsaydı, bir bölü iki tabanında üç olsaydı bu kesinlikle sıfırdan küçük olurdu. Farklı cins olursa negatif çıkar. Aynı cins olursa pozitif çıkar. Yani cinsten kastım şu. İkisinin de birden büyük olması, e, ikisi de bir, ikisinin de sıfırla bir arasında olması ya da diğeri farklı olması da şu demektir. Birisi birden büyük, biri sıfırla bir arasında. Tamam mı? Biri birden büyük, biri sıfırla bir arasında. Biri birden büyük, biri sıfırla bir arasında. O zaman farklı oluyor. O zaman negatif oluyor. Ama ikisi de aynı anda birden büyük. İkisi de aynı anda yazayım. bir bölü iki tabanında bir bölü üç olursa bu da sıfırdan büyük. Tamam mı bak? Dediklerim açık net. Not al. Şimdi öncelikle logaritma a tabanında iki küçüktür sıfırdan diyorsa o zaman bu a'nın ne olması gerekiyor? A dediğimiz ifadenin A dediğimiz ifade sıfırla bir arasında bir sayıdır.
Şu. Peki logaritma iki tabanında b sıfırdan büyükse o zaman bak farklı cins, bak şu iki olduğu için bu sıfırla bir arasındadır. Bu sıfırdan büyükse bu iki birden büyük olduğu için bu da birden büyüktür. Bu da birden büyüktür. Tamam mı? O zaman yaz buraya. Şöyle daha temiz bir yere yazalım. B de birden büyüktür. Bunu da yazalım. B birden büyüktür. Bunu da yazalım. Şöyle. Şimdi diyor ki bana taraf tarafa toplasan ikisinin toplamı birden büyük müdür? Evet tabii kesinlikle büyüktür. Çünkü sıfırdan büyük olan bir sayıyla birden büyük olan bir sayıyı toplarsan tabii ki birden büyük olur. Bir doğru. Peki B'den A çıkınca sıfırdan büyüktür diyor arkadaşlar. Evet, birden büyük olan bir sayıdan sıfır, birden küçük olan bir sayı çıkarsa tabii ki de pozitif yapar. Çünkü B A'dan daha büyüktür arkadaşlar. B bakın birden büyük ama A sıfırla bir arasında sıfırdan büyük yapar. Peki A ile B'nin çarpımı birden büyüktür diyor, olmayabilir. İspat yapayım. Mesela sen A'ya bir bölü yüz verirsin. B'ye de iki verirsin, örnek veriyorum. iki ile bir bölü yüzün çarpımı birden küçük yapar. Birden büyük yapmayabilir. Tamam mı? bir ve ikidir doğru olan arkadaşlar. Tamam mı? Evet, bu dediğim bilgilere çok ama çok dikkat ediyorsunuz. Peki sekiz bu. Gel şimdi bakalım dokuza. İki tane, son iki tane dizi sorumuz kaldı arkadaşlar. Bunlardan bahsedeceğim. Demiş ki herhangi ardışık üç terimin toplamı birbirine eşit olan bir A N dizisi için. Bak çıkmış soru vardı buna benzer zamanında. Herhangi e, A bir ile A ikinin toplamı A üçe eşitmiş, o da üçmüş. Peki bunun sonucu kaçtır diyor. Bak şimdi yazsam ben A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı böyle böyle gidiyor ya mesela. Böyle böyle gidiyor ya. Mesela bu A bir artı A iki artı A üç her neyse diğerleri de odur. Yani ardışık üç taneyi arka arkaya topladığın üç tanenin topla, toplamı ardışık üç tanenin toplamı hep aynı çıkacakmış. Şimdi bak dikkat ederseniz A bir artı A iki artı A üçü ele alalım o zaman. E bu A bir artı A iki kaçmış? Burada vermiş. üç diye vermiş. E A üç kaçmış? Onu da vermiş. üç diye vermiş. Topla altı yapar. O zaman demek ki herhangi üç tanesinin toplamı altı yapıyor. Herhangi üç tanesinin toplamı demek ki altı yapıyor. Biz buradan bunu anladık. Şimdi siz yirmi dört taneyi, bak yirmi dört tane terim var. A bir, A iki, A üç, A dört, A beş, A altı. Geldim geldim geldim. A yirmi iki, A yirmi üç, A yirmi dört. Buraya kadar sürdürdünüz. yirmi dört üçün katı olan bir sayıdır. Üçerli üçerli paketleseniz böyle.
Bu altı yapacak. Bu da altı yapacak. Bıt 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 bıt. Bu da altı yapacak. Yani sekiz tane üçlü grup çıkar buradan. Çünkü yirmi dört sekizin üçün sekiz katıdır. Üçerli üçerli paketleyince sekiz tane grup çıkar. sekiz tane altı demektir. sekiz kere altı kırk sekiz yapar. Tamam mı gençler? kırk sekiz yapar. Peki. Şimdi gelelim buna. Yine bir dizi sorusu. Şimdi A N dizisini vermiş. İlk yetmiş beş terimin çarpımı on altıdır diyor. Şimdi bak düşünün. A bir. A bir nedir? altı bölü beş. A iki. A iki nedir? yedi bölü altı. Bak burada yerine yazıyorsunuz abi. bir verdiniz. N yerine bir veriyorsunuz. N yerine bir verince altı bölü beş. iki verince iki verince yedi bölü altı. üç verince sekiz bölü yedi. dört verince dokuz bölü sekiz. Bıt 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 en son yetmiş beş verince seksen bölü yetmiş beş verdim ya. Ee, ilk yetmiş beş terim çarpı seksen bölü yetmiş beş verdim. yetmiş dokuz. Bunları çarptığınız zaman bakın şöyle yağmurlama yöntemiyle götürdü. Bakın şöyle götürdü. dokuz bölü sekiz burası götürdü. Şöyle götürecek yani kısacası. Yukarıda seksen kalacak. Aşağıda beş kalacak. sekseni beşe bölünce on altı yapacak. Evet bu doğru. Bu doğru. Dizisinin yirminci terimi yirmi beş bölü yirmi dörttür. Yani A yirmiyi soruyor. Yaz abi yirmiyi yerine. yirmi artı beş bölü yirmi artı dört. Evet yirmi beş bölü yirmi dörttür. Doğru. Peki her n sayma sayısı için n artı bir bölü A N, A N artı bir bölü A N ne diyor? Birden küçüktür diyor. İnceleyelim arkadaşlar. N'e sayma sayısı verdiğiniz için zaten A N pozitif çıkacak daima. Bunu karşı tarafa attığınız zaman bakıp inceleyelim. A N artı bir gerçekten de A N'den küçük mü? Bak ispat yapmaya çalışıyorum. A N artı bir dediğiniz arkadaşlar ne yapar? Şimdi düşünün ki e, ben e, şurada n artı bir versem, A n artı biri bulsam, şurada bir bulayım bakalım. A n artı bir. N yerine n artı bir veriyorsunuz. Bak verin n artı biri. Verin bakalım, verin. Verdiniz. Ne yapar burası? N artı altı, aşağısı n artı beş yapar. Tamam. Peki. İşte bu n artı altı bölü n artı beş küçüktür diyor. Küçüktür diyor. N artı beş bölü n artı beş bölü n artı dörtten. Bu bütün sayma sayıları için geçerli midir acaba? Şimdi arkadaşlar bakın. Çok iyi dinleyin beni. Ben bunu daha rahat yorumlamanız için şöyle diyebilir miyim? Bak. Bu bir tam parçalasam ben bunu bir tam bir bölü n artı beş demektir. Bakın bununla bunu çarp. Ekle yukarıya aynısı gelir.
Burası da bir tam bir artı bir bölü n artı dört demektir. Bakın n artı dört ile biri çarp n artı dört ekle bire n artı beş gelir. Evet, bu birlerin bir önemi yok. Peki bir bölü n artı beş küçük müdür bir bölü n artı dörtten? Evet, küçüktür. Çünkü neden? N artı beş n artı dörtten daha büyüktür. birin altına daha büyük bir sayı getirirseniz sayı gitgide küçülür. Düşünsenize bir bölü üç bir bölü ikiden küçük değil midir? Evet, küçüktür. Bu sebepten dolayı arkadaşlar bu da daima doğrudur. Daima doğru olan bir, iki ve üçtür. Yani üçü de bunların daima doğrudur arkadaşlar, tamam mı? Evet gençler. Şimdi şöyle söyleyeyim, gördüğümüz sorular çok güzel sorulardı. Sağlam sorular vardı arkadaşlar. Ancak dediğim gibi eğer bir takım yerlerde zorlandıysanız mutlaka ve mutlaka bu taban değiştirme kurallarına ve logaritmanın işlemsel sorularına bir bakın. Yazılıdan önce arkadaşlar benim size tavsiyem, benim provamı çözdüğünüz gibi başka öğretmenlerimizin provalarını da mutlaka çözün arkadaşlar. Ve aynı zamanda mevcut olan elinizdeki soru bankalarındaki e, sorulardan da üzerine yüklenin ve bu sınavdan çok güzel bir şekilde, başarılı bir şekilde çıkın arkadaşlar. Biliyorsunuz aynı zamanda siz on ikinci sınıfsınız. Bu konu arkadaşlar logaritma konusundan son zamanlarda çok sağlam sorular geliyor. Yani konu önemli bir konu arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da konuyu önemseyip sadece yazılı endeksi değil, sizin A Y T'de karşınıza çıkacak bir konu olarak da önemseyip e, üzerine gitmeniz gerekiyor. Çünkü son yıllarda hakikaten logaritmadan çok güzel sorular geliyor arkadaşlar. Tekrardan başarılar dilerim. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın, takipte kalın.